Deniz oldum, dalgalarla taştım. Roman oldum, sayfalara taştım. Yazamadı kalem seni, mürekkepler boşaldı. Taşıyamadı bu dünya seni, omuzlarda iz bıraktım. Güneşe anlattım seni, güneş doğmayı bıraktı. Geceleri aya anlattım seni, bu kadarı fazla, ben de bıraktım. İstanbul gibiydin, Kız Kulesi'ne yazdım seni, Galata dostum oldu. Adımlarını saydım, sesini ezberledim, ben ülkelere sığdıramadım seni. Acılarım harflere, hecelere taştı. Bir rüzgar olsam saçlarında, güneş olsam, doğsam gözlerinde, gülüş olsam, kalbini aydınlatsam, parmak uçlarından öpsem mesela, hatırlar mıydın beni? Ben özledim apar topar gelişlerini, sesindeki titreyişleri. Bir sarılsam belki geçerdi yalnızlığım. Sevemedi bu dünya bizi. Ben iki çift siyah gözde kayboldum. Şimdi topla enkazlarımı etrafından. Her umudu, her düşünceyi, her hayali. Ben seni sevdim, sevemedi bu dünya bizi. Bir çocuğun gülüşünde gizliydi hayat. Bir tebessümüne ömrümü verirdim. Kıyıya, köşeye sinmiş kokun, her içime çektiğimde kayboluşum. Sıkı tut ellerimi, bırakırsan kaybolurum. Ben sana bensiz bir gelecek bıraktım. Sözlerini kendim yazdığım bu parçayı dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Takipte kalın.